Gökyüzü neden mavidir? Gökyüzünün mavi görünmesinin temel sebebi güneş ışığının atmosferde yayılmasıdır. Güneş ışığı beyaz görünse de aslında birçok renkten oluşur. Bu renkler farklı dalga boylarına sahiptir. Atmosferimizdeki gaz molekülleri ve küçük parçacıklar güneşten gelen ışığı dağıtır. Bu olay Rayleigh saçılması olarak adlandırılır. Rayleigh saçılması özellikle mavi ışığın daha kısa dalga boylarını daha fazla yayar. Kısa dalga boylu mavi ışık, atmosferdeki moleküller tarafından diğer renklere göre daha fazla saçılır. Bu yüzden gökyüzüne baktığımızda mavi rengi görürüz. Ancak güneş doğarken veya batarken ışık atmosferde daha uzun bir yol kat eder. Bu sırada mavi ve yeşil ışıklar daha fazla saçılır ve geriye daha çok kırmızı ve turuncu renkler kalır. Bu nedenle sabah ve akşam saatlerinde gökyüzü kırmızımsı veya turuncu görünür. Sonuç olarak gökyüzünün mavi görünmesi, ışığın atmosferde nasıl yayıldığı ve hangi dalga boylarının daha fazla dağıldığı ile ilgilidir. Bu doğanın bize sunduğu güzel bir fenomendir. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.